Tabii yaşanan sel felaketi birçok ev ve iş yerinde büyük hasara yol açtı. Sele evlerinde, iş yerlerinde yakalananlar vardı ve yine sele bir salonda yapılan düğün esnasında yakalananlar da vardı. Onların hikayeleri de oldukça ilginç. İzleyelim.
Oo gitti. Sele kapıldı gitti.
Sel felaketine düğünde yakalandılar. Giresun'da yaşanan sel ve heyelan nedeniyle birçok ev ve iş yeri zarar gördü. Yerleşim yerleri deyim yerinde ise harabeye döndü.
Giresun'un Dereli ilçesinden geçen Aksu Deresi'ni besleyen Akkaya Deresi'nin hemen kenarındayız. Akkaya Deresi cumartesi gecesi selle birlikte taştı ve taşkınla birlikte hemen Aksu Deresi'nin kenarında yer alan ağır düğün salonu ağır hasar gördü. O sırada burada bir düğün vardı ve düğün için gelenler araçlarını buraya otoparka bıraktılar. Ancak sularıyla birlikte burada yaklaşık on araç sel sularına kapılıp kilometrelerce ileriye taşındı. Geride ise yaklaşık on ağır hasarlı araç kaldı.
Dört tane kütük geçti. Bu kütüğün peşinden on beş dakika geçmeden dere kabardı gitti. Kendimizi zor kurtardık. Yalnız otoparktaki araçların tümü gitti. Bilmiyorum. Ondan sonra vatandaşları dere kenarından kurtarmaya çalıştık. Sabah dörtte eve dağdan aşağı indik. Yol yok, iz yok. Gerisini hatırlamayayım da.
Komşumuzun düğünü vardı. Düğüne geldik. Ara işte bir sel başladı burada, bir yağmur derken arayı otoparka çektik. Araba pert oldu yani.
Düğüne gelen misafirler selin şiddeti nedeniyle saatlerce salonda mahsur kaldı.
iki yüze yakın insan vardı. Ee, o gece sabahladılar. Ee, ertesi gün öğleden sonra saat iki üç sırasında afet şu arkadan tahliye ettiler.
Düğün salonunda maddi hasar meydana gelirken sevindirici haber can kaybı olmamasıydı.